Heko!
Oo, Lee Sin Bey. <laughs>
Bunda komik bir yan göremedim.
Ha?
Gol! <laughs> Bugün zorlu bir sınav olacak.
Komik mi?
Çok geç olmadan vazgeç.
Ben Jhin, Aatrox, Zed, Mordekaiser gibi karakterlerle röportaj yapmış insanım. Lütfen.
Onları kıskanmıyorum.
Kıskanıyorsunuz demedim ama neyse. Ben ilk soruya geçiyorum. Kör olduğunuz halde nasıl bu kadar güçlü olabiliyorsunuz?
Gözlerim kör olsa da gerçeği apaçık görebiliyorum.
Bir de kendinizi düşüncesizce kör ettiğiniz söyleniyor. Bu konuda ne söylemek istersiniz?
Kendimi kör etmedim. Ejderi çağırdım ve gazabına uğradım.
Anladım. En azından havalı ve güçlü bir kör oldunuz. İyi yönden bakmak lazım.
Görmekle ilgili bu kadar şaka yeter. Daha fazla istemem.
Tamam. Peki diğer karakterler gibi neden hiç kılıç, silah kullanmıyorsunuz? Ya da neden hiç tercih etmediniz?
Rakiplerimi yenmek için kılıca muhtaç değilim. Silahım yumruklarımdır.
Anladım. Bu olsaydı fena olmazdı ya.
Yaklaşımını gözden geçir.
Aman be, daha güçlü olursunuz belki demiştim ya.
Yetenek olmadan güç anlamsızdır.
Güç olmadan da yetenek anlamsız.
Dengemi bozuyorsun.
Hayda. Peki o zaman sevdiklerinize söylemek istediğiniz son bir şey varsa buyurun söyleyin. Sonra herkes yoluna.
Çabalayacağım. Başarısız olacağım. Ama teslim olmak gibi bir seçeneğim yok.